Şimdi arkadaşlar RAM'lerin soğutucularını sökeyim dedim. Ve orijinalinden bantlı gelmişler. Yani bunu tam <laughs> 10 yıl sonra fark ediyoruz. Bilmiyorum ne kadar doğru. Şimdi bunu sökeceğiz. Bunu ben sonra temizlerim. Tamam, burayı kesebilirim belki sıcaktan dolayı. Bunlar kullanılmayacak çöp olan RAM'ler olduğu için rahat davranıyorum, bilginiz olsun. Eğer sizin yeni aldığınız bir RAM varsa mutlaka danışarak, birine danışarak yapın. Ben de ilk defa söküyorum sizin için. Artık İnternette bunu sökmeyle alakalı verimli bir video göremedim açıkçası. Evet, RAM'imiz çıktı. Şurada bağlantı yerleri var. Buradan şöyle çıkarabiliriz. Şurada tırnakları var. Bu tırnak bu tırnağa giriyor.
Olmaz. Baba saat nereye geldi?
Evet.
Saat nereye geldi?
Burada aynı
Baba saat nereye gelmiş?
etiket var. Evet, bak burada aynı etiket var.
Baba saat nereye gelmiş?
Bu etiketin ısı yalıtımıyla alakalı bir faydası mı var, zararı var mı bilmiyorum ama
Baba saat nereye geldi? Baba saat nereye gelmiş?
süslü bir yere gelmiş saat. Evet, şimdi bunlar temizlenecek. Yeni alınacak olan RAM'lerle alakalı da kullanımı kullanılacak. Yani şöyle görüyorsunuz.
Arkadaşlar aramızda mı?
2010 yılından. <laughs> Sen de mi video çekeceksin?
Hı.
Tamam. 2010 yılının RAM'leri ve ilk defa sökülüyorlar.
Ama olmaz. Gittik de.
Yani eğer bu uygulamaları yanlış yaptılarsa bu uygulamaları yaklaşık 14 yıldır yanlış kullanıyoruz.
Ama olmaz.
Ki belki de bozulmasının sebebi bu da olabilir. Şimdi verdiğimiz sipariş geldi. Yeni RAM'imiz G.Skill'in 1600 hızında diyelim artık. Megahertz.
Baba. Güzel mi parti? Güzel parti geçiyor.
Evet, güzel fıstığım.
Yapıştır.
Açalım.
Yapıştıralım.
Etiketlerimiz.
Yapıştıralım.
RAM'imiz.
Arkadaşlar görmezden geliyoruz dedik.
Evet, RAM'in yapısal olarak gayet hoş gözüktüğünü söyleyebilirim. Eskisine kıyasla daha profesyonel gözüküyor.
Kim bunu ister?
Şimdi soğutucu montajı yapacaktık fakat ben bir eski RAM'le tekrar deneme yapmıştım. Olmamıştı. Onu da şöyle göstereyim.
Şuraya gidelim mi baba?
Bu bende petler 1 milim kalınlığında ve bunlar kalın geliyor.
Ben şuraya gidelim mi?
Gidelim fıstığım.
Ne zaman gideceğiz?
Biraz sıcaklık azalsın öyle gideriz, tamam mı? Şimdi 1 milim kalınlığında buna kalın geldi. Şöyle göstereyim.
Kim geldi?
Bunu şöyle taktığımızda
Kim geldi?
kimse gelmedi fıstığım.
Ama bir şey.
Hem yapışma problemi oluyor. Şöyle, şu kilitleri de takalım. Tamam. Hem yapışma problemi oluyor. Çünkü buna uygun değil büyük ihtimal. Hatta bu da eskiden beri olan bir ürün de belki özelliğini kaybetmiş olabilir. Hem biraz kaba durdu. Ama üzerinden söktüklerimizde kağıt kadar inceydi neredeyse. Bu bizdeki 1 milim, her 1 milimden daha ince gerekiyor olabilir.
Baba sonra yaptı.
O yüzden soğutucu montajını yapmayacağım.
Sonra da asıl parti.
Orijinal olarak takacağım. Gördüğünüz gibi çok kalın. Yani fayda verelim derken zarar etmeyelim. Bunu bu şekilde takacağız.
Baba.